Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la barış anlaşması taslağında mutabakat sağlanan 13 maddeyi imzalamaya hazır olduklarını söyledi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacizade ise mutabık kalınmayan 3 maddenin anlaşma metninden çıkarılmasını kabul etmeyeceklerini belirtti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan başkent Erivan'da düzenlenen Erivan Diyaloğu 2024 forumunun açılışında konuştu. Paşinyan'ın gündeminde Azerbaycan'la devam eden barış süreci de vardı. Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la imzalanacak barış anlaşmasında 13 madde üzerinde tam, 3 madde üzerinde de kısmi anlaşma sağlandığını söyledi. Kalan 3 madde konusunda farklı çözüm yolları sağlanabileceğini belirten Paşinyan, Ermenistan mutabakata varılan metinle barış anlaşması imzalamaya hazır dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Azerbaycan ve Nahçıvan arasındaki ulaşım yollarının tekrar açılmasına hazır olduklarını, ancak yollardaki güvenliğin üçüncü ülkeler tarafından sağlanmasına karşı olduklarını da kaydetti. Paşinyan'ın açıklamalarına cevap Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade'den geldi. Hacızade, barış anlaşmasının mutabık kalınmayan maddelerinin çıkartılarak imzalanmasının kabul edilemeyeceğini söyledi. Ayhan Hacızade barış anlaşmasının imzalanması için Ermenistan anayasasında yer alan Azerbaycan'a karşı toprak iddialarının kaldırılması gerektiğini bir kez daha vurguladı. Hacızade çeşitli platformlarda Azerbaycan'a yönelik saldırgan söylemlerine devam eden Ermenistan tarafını barış ihtimalini zedeleyecek açıklamalar yapmaktan vazgeçmeye çağırıyoruz dedi.